Rahim içi polipler burada şekilde gördüğümüz gibi rahimin iç duvarı yani endometrium içinde buradan kaynaklanan et parçalarıdır. Aslında iyi huyludur, kötü huylu kanser grubuna girmezler ama çok sık görülürler ve özellikle üreme çağındaki yani östrojen hormonun etkisinde doğurganlık çağındaki kadınlarda daha fazla görülmekte. Çoğu kadında bir şikayet vermiyor ama bazen de ki sıklıkla düzensiz kanamalara yol açıyor ki düzensiz adet kanamaları, düzensiz kanamaları olan hastalarda mutlaka araştırılması gerekiyor. Bazen adetlerde sancılara yol açabiliyor, ağrılı adetler görebiliyorlar. Bazen de çocuk isteyen kadınlarda çocuk olmasına engel olabiliyor. Çünkü bu rahim iç duvarındaki küçük polipler burada endometriyumun içerisine embriyonun yerleşmesine engel olabiliyor. Poliplere nasıl tanı koyuyoruz? Öncelikle şikayeti olan kadınlarda tabii ki araştırılması gerekiyor ama bazen de şikayeti olmadan tesadüfen ultrasonda görebiliyoruz. Veya ilaçla sıvı vererek aşağıdan sis yöntemi dediğimiz bu rahim içini sıvıyla doldurarak yine ultrasonda görüyoruz. Bazen ilaçlı rahim filmi HSG dediğimiz filmlerde dolma defekti olarak görülebiliyor. Ama kesin tanısı histeroskopi denen yöntem. Burada da rahim içerisine ince, çok ince bir kamera ile girilerek içerisi gözlemleniyor ve histeroskopi yöntemiyle aynı anda bu polip çıkartılabiliyor veya bazen birden fazla olabiliyor. Hem tedavi hem de tanı yöntemi olarak histeroskopiyi kullanıyoruz.